Bu bir akvaryum pompası. Bizim kanalda ne işi var? Çok lezzetli kokteyl köpükleri yapacağım sizin için bugün. 250 gram salatalığım var. 30 mililitre taze limon suyu. 30 mililitre şeker şurubu. 250 mililitre dalgalanmış ve durulmuş bir su. Şarkı değil miydi o ya? El blenderıyla içinden geçiyorum. Az daha zorlasam cacık bile yaparım ben bundan. Şöyle bir tülbent ya da peynir beziyle süzüyorum. Hadi koçum, göreyim seni. Utandırma beni abilerinin karşısında. Sonra tülbentini şöyle biraz sık. Tüm suyu kavanoza alabilirsin. Şu renge bak be. Üf. Tartımı da getirdim. İşin şekli şimdi değişiyor. Bu suyun ağırlığı lazım bana. 430 gram. Ayçiçeği lesitin tozu. Bunun ağırlığının %1,5'u kadar. Yani 6,5-7 gram bu abiden ekliyoruz. Vallahi küt diye 7 gram koydum. Tartı, sen elendin. Çık. Salatalık suyumu ekliyorum. Şöyle yapınca da oluyormuş lan. Akvaryum pompamı koyuyorum içine. Pompayı çalıştırıyorum. Bak nasıl başladı köpürmeye. Mesela şöyle bir gin and tonic yaptın. Üstüne bas köpüğü. Sabaha kadar durur böyle. Bu benim ağzıma yüzüme her yere girer. Buram buram salatalık. Sen istediğin gibi değiştir tarifi. Ben sana tekniği verdim. Gidiyorum ben.